Evet arkadaşlar, bugün L G S kampımızın üçüncü gün videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Mustafa Kemal'in askerlik hayatını işleyeceğiz bugün ve böylelikle de birinci ünitenin konularını da tamamlamış oluyoruz. L G S'yi birlikte fullleyeceğiz. O halde kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak otuz bir Mart olayı, yani otuz bir Mart isyanı ile başlayalım. Öncelikle bu isyan niye çıktı? Bu isyanı başlatan insanlar neyi istemiyor, neyi istiyor, onlardan biraz bahsedelim. İsyancıların temel amacı meşrutiyeti yok etmekti. Bakın biz o dönemde meşruti yönetime geçmiştik. Daha demokratik bir yönetim şekliydi ve isyancılar meşrutiyete karşılardı. Ve meşrutiyeti bahane ederek ne yaptılar? İstanbul'da geniş çaplı devasa bir ayaklanma ortaya çıkarttılar. Yıl ne zamandı? bin dokuz yüz dokuz tarihinde böyle bir isyan İstanbul'da meydana geldi. E haliyle bizim isyanı bastırmak amacıyla bir girişimde bulunmamız gerekiyordu. Ve isyanı bastırmak için Selanik'te bulunan Hareket Ordusu yola çıktı. Mustafa Kemal de bu ordunun içerisinde yer alıyordu ve isyancıların isyanını durdurdu. O halde ayaklanma hangi ordu tarafından bastırılmış? Tabii ki de Hareket Ordusu tarafından bu olay bastırılmıştır diyebiliriz. Peki Mustafa Kemal bu orduda hangi görevde yer alıyordu? Kurmay Başkanı olarak görev alıyordu. Bakın arkadaşlar, burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Mustafa Kemal orduda kurmay başkanı görevinde. Başkan değil. Başkan Mahmut Şevket Paşa'ydı. Yani Mustafa Kemal otuz bir Mart olayı ile birlikte artık ilk defa yeni yeni tarih sahnesine çıkmaya başlıyor. Önemli olaylarda yeni yeni görev almaya başlıyor. Yani Mustafa Kemal yavaş yavaş tanınan, bilinen Atatürk olmaya yeni yeni başlıyor. O halde otuz bir Mart olayı Mustafa Kemal'in tarih sahnesine çıktığı ilk olay olma özelliğine de sahiptir diyebiliriz. Mustafa Kemal otuz bir Mart olayındaki başarısı ile yeniliklerin yanında olduğunu göstermiş oldu. Bakın bu isyancılar yeniliklere karşı isyan etmişti. E Mustafa Kemal de hareket ordusunda yer aldığına göre, bu olayı isyancıların isyanını bastırdığına göre Atatürk de yenilikleri korumaya yönelik adım atmıştır. Ayrıca meşrutiyeti çıkaranların özelliklerinde bazen irtica, güzel yazamadım, bir daha yazayım. İrticacı derler çocuklar. İrtica yani gerici derler. Bu da bazen soruların içerisinde yazıyor. Bunu da unutmayacağız. O zaman isyancılar gerici, irticacıymış. Ama Mustafa Kemal, Hareket Ordusu ve arkadaşları isyanı bastıranlar ise yenilikleri korumaya yönelik kişilermiş. otuz bir Mart olayımız bu şekildeydi.
Evet arkadaşlar, sıradaki savaşımızın adı Trablusgarp Savaşı. Yıl ne zaman? bin dokuz yüz on bir tarihinde yaşanmış bir savaşı anlatacağız şimdi de. Hocam Trablusgarp Savaşı'nı kimle yapıyoruz? İtalya ile yapıyoruz. Hocam neden İtalya bize saldırıyor? Arkadaşlar İtalya siyasi birliğini yeni yeni tamamlamıştı. Yani yeni yeni bir bağımsız devlet olmaya başlıyor ve kafasında şöyle bir düşünce oluşuyor. Ben kısa süre içerisinde güçlenmeliyim. Güçlü devletler arasında yer almalıyım gibi bir düşünce içerisindeydi. E peki güçlü bir devlet nasıl olur? E güçlü bir ekonomiyle olur. E şimdi İtalya tarım yapsa, çiftçilik, hayvancılık yapsa bir anda ekonomisi güçlenir mi? Hayır, güçlenemez. O halde ne yapması gerekiyordu? Sömürge yarışı içerisine girmesi gerekiyordu ki o dönemde güçlü sömürgeci emperyalist devletler kadar güçlü olabilsin. O yüzden İtalya'nın amacı neymiş? Sömürge aracılığı, ara, aramasıymış. O halde diyoruz ki İtalya sömürge arayışı içerisinde olduğu için Trablusgarp'a saldıracak. Peki hocam neden Trablusgarp? Yani o kadar yer varken neden Trablusgarp'a saldırıyor? Çünkü arkadaşlar Trablusgarp bizim Kuzey Afrika'daki son toprak parçamızdı. Ve İtalya sömürmek için toprak aradığında, etrafına baktığında en çantada keklik olarak Trablusgarp'ı görmüştü. Çünkü bizim Trablusgarp ile kara bağlantımız yoktu. Oraya asker gönderemezdik. Oraya donanma gönderemezdik. Oraya yardım gönderemezdik. Orayla çok fazla ilgilenemezdik. O yüzden İtalya dedi ki Trablusgarp'a saldırırım. Kısa bir süre içerisinde de bu toprağı sömürge topraklarımın arasına katabilirim demişti. Bunun sebebi ise bizim orayla bağlantımızın olmamasıydı. Bakın arkadaşlar, özür dileyerek bir harita çizmek istiyorum. Ee, çizimim çok kötü. O yüzden şimdiden özür diliyorum. Şurası Türkiye olsun. Burası Hatay, neyse işte burası Türkiye Cumhuriyeti olsun. Burası Akdeniz, burası Kıbrıs olsun gençler. Şimdi Trablusgarp dediğimiz yer şurası. Şu bölge Trablusgarp arkadaşlar. Ortalama çiziyorum. İtalya da şurada. İtalya diyor ki ya diyor ben Trablusgarp'a saldırırsam burayı çok kolay alabilirim. Çünkü şu arada kalan toprakları biz daha önce İngiltere'ye ka- kaybetmiştik. Şimdi düşünsenize, İtalya buraya saldırdığında biz Anadolu'dan Trablusgarp'a asker gönderebilir miyiz? Bakın askerler yola çıktı, Trablusgarp'a gidiyor ama karşılarında kimi görüyor? İngiltere'yi görecek. O yüzden biz buraya karadan asker gönderemiyoruz. E hocam o zaman denizlerden hemen gemileri salalım gitsinler, savaş gemilerini. Savaş gemilerimizi gönderelim gitsin kazansınlar. Ama biz denizlerde güçlü değiliz. O dönemde kötü bir durumdayız ve donanma dahi gönderemeyeceğiz biz bölgeye. E peki ne yapıyoruz? Bölgeye Mustafa Kemal ve arkadaşlarını, Enver Paşa'yı göndereceğiz. Ne yapacaklar onlar? Halkı İtalyanlara karşı teşkilatlandıracak, yani örgütleyecek. Bakın Osmanlı Devleti bölgeye hem ordu gönderemedi hem de Donanma gönderememişti. Şu yazı biraz fazla olmuş. Ordu da gönderemiyorsak, donanma da gönderemiyorsak o halde en az onlar kadar etkili olacak Mustafa Kemal Enver Paşa ve arkadaşlarını gönderiyoruz. Bakın Mustafa Kemal ve arkadaşları sahte kimliklerle e, balıkçı kılığına girecekler ve Trablusgarp'a doğru yola çıkacaklar. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal takma adı Şerif Bey'di. Önemli değil bu takma isim, sormazlar. Ama bakın niçin gidiyor Mustafa Kemal Trablusgarp'a? Oradaki bölgedeki yaşayan insanları teşkilatlandırmak. Kime karşı? İtalyanlara karşı teşkilatlandırmak istiyor. Peki hocam başarılı oldu mu? Tabii ki de oldu. Normalde İtalya diyor ki ya ben elime silahlarımı aldım. Tam takım kurşunlarını, demirlerimi, her şeylerimi almışım. Ben Trablusgarp'a öyle bir anda bir girerim dümdüz ederim diye düşündü. Ancak umduğunu bulamayacak. Çünkü Mustafa Kemal ve arkadaşları bölgede bulunan insanları öyle bir gaza getirmişti ki bizim insanlarımız eline taşını tüfeğini almışlardı. Taşla terlikle İtalyanları kovalıyordu. İtalyanlar bir türlü Trablusgarp topraklarını ele geçiremediler. İşte gittiler orada farklı bölgelerimize saldıracak, adalara madalara, Çanakkale açıklarına gidecekler. Biz pes edelim diye ama yine de pes etmeyeceğiz. Ee, bölgedeki halkın bağımsızlığa olan inancı tamdı. Ancak o sırada bizim hoşumuza gitmeyecek, beklemediğimiz bir olay yaşanacak. Bu olay ise tüm başarılara rağmen burada Balkan Savaşları yaşanacak. Balkan Savaşları'nın bu bölgede patlak vermesiyle birlikte Mustafa Kemal ve arkadaşları daha önemli olarak gördüğü Balkanlara doğru yola çıkacaklar. Hocam Balkanlar neden önemli? E şimdi bakın İstanbul o dönemde bizim başkentimiz değil mi? E başkent. Düşünsenize Balkanlar düşerse İstanbul düşer. İstanbul düşerse Osmanlı düşerdi. Çünkü İstanbul Osmanlı Devleti'nin kalbinin attığı yerdi. Ana merkez burası. O yüzden çok önemliydi. O yüzden bütün gücümüzü, kudretimizi bu bölgeye çevirmemiz gerekiyordu. Bakın Mustafa Kemal bölgede İtalyanlara karşı ciddi başarılar aldı. Derne, Tobruk, Bingazi gibi cephelerde mücadele ediyoruz. Onları yeniyoruz. Hatta Atatürk aldığı başarılardan ötürü rütbesi binbaşılığa kadar yükselecek. Bakın aldığı başarılardan ötürü terfi dahi aldı. Hatta Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı olarak tarihe geçmiştir. Bunu da unutmuyorsunuz. İlk askeri başarı. Bu çok önemli. Bakın tarih sahnesine çıktığı olay otuz bir Mart'tı ama ilk askeri başarısı Trablusgarp Savaşı'ydı. Ancak bu başarı bir yere kadar sürdü. Balkan Savaşları'nın çıkmasıyla birlikte İtalyanlara diyoruz ki ya tamam gelin oturalım, anlaşalım, biz çekilip gidiyoruz diyoruz. Ve İtalyanlarla bir anlaşma yapıyoruz. Anlaşmanın adı ise Uşi Anlaşması.
Uşi Antlaşması ile birlikte Kuzey Afrika'daki son toprak parçamız olan Trablusgarp'ı İtalya'ya bıraktığımızı kabul ediyoruz. Böylece son toprak parçamızı da Kuzey Afrika'da kaybetmiş olduk. Sevgili arkadaşlar, Trablusgarp Savaşı ile alakalı geçmişte TEOG'da, S B S'de, L G S'de çıkan sorulara baktığımızda yüzde doksan dokuzu Trablusgarp eşittir teşkilatçılık çıktı arkadaşlar. Genellikle Mustafa Kemal'in hangi özelliğini anlatmaya çalışmaktadır diyor. E, halkı teşkilatlandırdığına göre, halkı etrafında örgütlediğine göre teşkilatçı özelliğini unutmayacaksın. E, vatanı milleti için bu mücadeleyi yaptığına göre aynı zamanda vatansever, yani vatan sevgisi de olduğunu unutmayacaksın. E, etrafında insanları topluyorsa ve bu insanlara liderlik yapıyorsa aynı zamanda lider özelliğine de sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. O halde Balkan Savaşları çıkmasıyla birlikte Uşi Antlaşması'nı imzaladık ve Trablusgarp Savaşı'nı kapattık. Savaşımız bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, sıradaki savaşın ismi Balkan Savaşları. Bakın savaşları diyorum. İki tane Balkan Savaşı olacak. Önce birinci Balkan Savaşı ile birlikte başlayalım. Bu savaşı kimlerle yapıyoruz? Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ bir tarafta. E diğer tarafta kim var? Osmanlı tek başına. Ben tek, siz hepiniz demiş. Ancak bu işler böyle yürümedi. Bakın normalde Osmanlı Devleti güçlü dönemlerinde olsaydı Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ hepsini şöyle yenerdi. Bak böyle bir tane koyardı. Zaten Balkan devletleri tamamı yok olurdu. Ancak bu dönemde biz güçsüzüz. E, Trablusgarp Savaşı'nı kaybettik az önce. E, Trablusgarp Savaşı'nda bizim güçsüz olduğumuz baya baya ortaya çıktı. Artık herkes Osmanlı Devleti'nin güçsüz olduğunu biliyor. Hasta adam gözüyle bakıyorlar. Ve bu adamlar da toplanıp bir araya gelip Osmanlı'yı, Türkleri Balkan topraklarından tamamen atmak istiyorlar. O yüzden bir oldular, harekete geçtiler ve birinci Balkan Savaşı'nda bizi yenilgiye uğrattılar. Ve böylece Edirne'yi kaybettik, Midye Enez hattının batısını kaybettik. Yani arkadaşlar neredeyse İstanbul'u kaybedeceğiz. İstanbul'un dibine kadar, yanı başına kadar bu adamlar neredeyse geldiler. İşler kötü gidiyorken birinci Balkan Savaşı sonucunda e, kazandıkları toprakları kendi aralarında bu adamlar paylaşırken anlaşmazlığa düştüler. Bakın işimize gelen kısım burada yaşanıyor. Şimdi dördü birlikte savaştılar ama savaş sonucunda Bulgaristan toprakların çoğunu kendisi aldı. E haliyle diğer devletler diyecek ki Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. Oğlum beraber savaştık. Birlikte mücadele ettik. Yani e, bütün toprakları sen aldın diyecek. Biz boşuna mı savaştık diyecek. Ve haliyle bu kez bu adamlar bir araya gelerekten Bulgaristan'a saldıracaklar ve böylece ikinci Balkan Savaşı çıkacak. İkinci Balkan Savaşı'nda bu devletlere ek olarak kimi ekleyebilirim? Tabii ki de Romanya'yı da ekleyebiliriz. Romanya da Bulgaristan'a saldırıyor. E peki hocam Osmanlı ne yapıyor? Osmanlı Devleti de durumdan yararlanarak, yani onların arasındaki anlaşmazlıktan yararlanarak saldıracağız ve Doğu Trakya'yı geri almış olduk. Peki Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nda nerede görev aldı? Mustafa Kemal özellikle ikinci Balkan Savaşı sırasında Gelibolu ve Bolayır bölgesindeki kuvvetlere komutanlık yapıyordu. Ve Gelibolu'da yer aldığı için e, buradaki başarılarıyla birlikte bölgeyi tanımış oldu. İleride yapılacak Çanakkale Savaşları için Mustafa Kemal'e katkı sağlayacak. Bakın nasıl, ne zaman ki Gelibolu'da görev alıyor, Gelibolu kısmını e, artık tanımaya başlıyor. İleride yapılacak Çanakkale Savaşı'nda ise düşmanın çıkarma yapacağı yeri tahmin etmesinde bu savaşta, yani Balkan Savaşları'nda görev alması önemli bir rol oynayacak. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları'nda uğramış olduğu bu hezimet, Mustafa Kemal'in ordu ile siyasetin bir arada yürütülmemesinin ne kadar doğru bir düşünce olduğunu ortaya çıkarttı. Yani Mustafa Kemal'in haklı olduğunu ortaya çıkardı. Mustafa Kemal ordu ile siyasetin bir arada yürütülmesinin devlete zarar vereceğini söylüyordu ve haklı olduğu da Balkan Savaşları sonrasında ortaya çıktı. O halde genel olarak toparlamamız gerekirse Mustafa Kemal birinci Balkan Savaşı'na katılmadı ama ikinci Balkan Savaşı'nda nerede görev aldı? Gelibolu ve Bolayır'da. Gelibolu ve Bolayır birliklerinde görev alarak Edirne'nin kurtarılmasında rol oynamıştır diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, Balkan Savaşları bu şekildeydi. Birincisini kaybettik, ikincisinde en azından Doğu Trakya'daki bir kısım topraklarımızı geri almış olduk. Evet arkadaşlar, son olarak da asker Mustafa Kemal ve kişilik özelliklerinden genel olarak bahsedelim. Bir tablo hazırladım arkadaşlar. Mesela ilk görev yeri Şam beşinci Ordu'da bin dokuz yüz beş, yani Galatasaray'ın kurulduğu tarihte görev almıştır. Mustafa Kemal okuldan mezun olduktan sonra, yani Harp Okulu'nu bitirdikten sonra, düzeltiyorum Harp Akademisi'ni bitirdikten sonra staj görevi olarak ilk görev yeri Şam beşinci Ordu'da görev aldı. Ve burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Bakın, ülke sorunlarıyla yakından ilgilenebilmek, sorunlara çözüm bulabilmek ve bu sorunları duyurabilmek amacıyla böyle bir cemiyet kurmuştur. E, cemiyeti kurdu, insanlara konuşmalar yapıyor ve insanları etrafında topladığına göre liderlik özelliklerini görüyoruz. E, ülkede yaşanan sorunlara e, çözüm bulmaya çalıştığına göre vatansever bir insan olduğunu da söyleyebiliriz. İki yıl sonra, yani Fenerbahçe'nin kuruluşu e, bin dokuz yüz yedi tarihinde ise Manastır'da üçüncü Ordu'da görev aldı. İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katıldı burada. Daha önce kurmuş olduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni İttihatçılar ile tanışınca kapatıp onlara dahil etti. Yani artık Mustafa Kemal de bir İttihat ve Terakki Cemiyeti üyesi olmuştu. Ancak İttihat ve Terakkicilerle anlaşamadı. Çünkü Mustafa Kemal diyordu ki ordu ile siyaset birbirinden ayrılması gerek.
Bunun doğru olduğunu söylüyordu. Daha demokratik, daha doğru olduğunu söylüyordu. Ancak İttihat ve Terakki Cemiyeti ile bu konuda uzlaşamayınca onlardan daha sonra ayrılacak ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni terk etti. E bu da onun demokrasi taraftarı olduğunu gösterir. Ordu ile siyaseti birbirinden ayırmak istediği için demokrasi taraftarı olduğunu söylüyoruz. İki yıl daha ekliyoruz, bin dokuz yüz dokuz otuz bir Mart olayı. Hareket ordusunda görev almıştı. Az önce anlattım zaten. Yenilikleri ve demokrasi taraftarı olduğunu gösteriyor. Bakın Mustafa Kemal otuz bir Mart olayında yenilikleri koruduğuna göre yenilikçi olduğunu gösteriyor. E, meşrutiyeti koruduğuna göre demokrat, demokrasi taraftarı olduğunu gösteriyor. Bir yıl sonra bin dokuz yüz on tarihinde Picardy manevralarında görev aldı. Mustafa Kemal bin dokuz yüz on yılında Fransa'da askeri bir tatbikat olan Picardy manevralarına Osmanlı'yı temsilen katıldı. Buradaki gözlemleri çerçevesinde bir çıkarımda bulundu. Dedi ki yakın zamanda uçaklar gelecekte savaşlarda çok önemli rol oynayacak demiş ve haklı olduğu da zaten kısa bir süre sonra ortaya çıkacak. Yani burada hava gücünün önemine dikkat çekti. Bu da onun ileri görüşü, yani öngörülü ve olayları gözlemlediği için gözlemci yapıya sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. Bir yıl sonra Trablusgarp Savaşı yaşandı. Orada ya, yani Trablusgarp bölgesinde İtalyanlara karşı halkı örgütlediği için bu da onun teşkilatçı, yani örgütlendirici ve aynı zamanda vatan sevgisini gösteriyor. Bakın vatanı için mücadele ettiği için. Bir yıl sonra bin dokuz yüz on iki ve on üç yıllarında Balkan Savaşları yaşanıyor. Burada Bolayır'da görev yaptı. Özellikle Edirne'nin kurtarılmasında rol oynamıştı. Bu da onun vatan sevgisini gösterir. Bir yıl sonra bin dokuz yüz on üç tarihinde Sofya'da ateşe militerlikte görev aldı. Askeri elçi, yani diplomat olarak düşünebiliriz aslında. Önemli devlet adamları ve diplomatlar ile etkileşim halinde Türklerin sorunlarını dile getirdi. E, Türklerin sorunlarını dile getirdiğine göre milliyetçi bir özelliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda buraya diplomasiyi de ekleyebiliriz. E çünkü burada e, askeri elçi olarak görev aldı ve özellikle diplomasi alanında, dış siyaset alanında da gelişmesine katkı sağlamıştır. Sevgili arkadaşlar, asker Mustafa Kemal ve kişilik özellikleri de bu şekildeydi.